Yaz dönemindeyiz ve çocuklarımız aslında dinlendikleri bir dönemdeler. Ama bana sorarsanız hedefleri belirlemek için de en güzel dönemdeyiz. Göremediğin hedefi vuramazsın diye çok güzel bir söz vardır. Eğer hedefimiz belli değilse, yapmak istediklerimiz net değilse, puslu havada araba kullanmaya benzer. Sislidir her taraf, siz bir yere gitmeye çalışıyorsunuzdur. Dolayısıyla da nereye gideceğiniz, ne yapacağınız çok da belli olmayabilir. O yüzden de göremediğin hedefi vuramazsın. 6. sınıflarım, hatta 5. sınıflarım, 1. sınıflarım, 9. sınıflarım ve üniversitede yeni başlamış olan ve kariyer planlarıyla ilgili hedefleri olan ya da yetişkinlerde yeni kariyer planları önlerine koyan herkese şunu söylemek istiyorum. Hedefinizi yazılı bir şekilde mutlaka mühürleyin. Bunun üzerine çalışın. Gerekirse uzman desteği alın. Başlanmış iş bitmiş iştir. Neden? Çünkü hedeflenmiş iş aslında tamamlanma sürecine girmiş iştir. Özellikle çocuklarımızı hedef odaklı okumalar, hedef odaklı çalışmalarla bu noktalarını desteklememiz lazım ki ileride bu noktada hiçbir sıkıntı yaşamadan yaşamlarına devam edebilsinler. Hoşça kalın.